Ne yapıp ne edip o sığınağı bulmamız lazım.
Neden ya? Hafta sonu tatil yaparken neden onlarla uğraşıyoruz?
Çünkü arkamızdan iş çevirmelerine izin veremeyiz.
Tamam da nasıl bulacağız? Adı üstünde gizli sığınak.
Ormanda olabilirler.
Saçmalama. Ormana giremez onlar. Yabani var, orman çocukları var. Tırsar onlar.
Benim aklıma bir yer geliyor. Mete'nin evinin kocaman bir bahçesi var. Babası da müdür.
Ee?
Bizim müdürden korkup oraya giremeyeceğimizi düşünmüş olabilirler.
Gizli sığınak Mete'lerin bahçesinde mi yani?
Neden olmasın?
Gel, sen oradan. Hani nerede sığınak?
Ya ne bileyim ben. Sadece tahminde bulundum.
Ben size diyorum kesin ormanda.
Saçmalama.
Saçmalama.
Çocuklar.
Öğretmenim?
Öğretmenim?
Hayırdır böyle cumartesi sabahı?
Şey, biz Mete nerede diye soracaktık.
Evet evet Mete'yi soracaktık.
Mete diğerleriyle birlikte Kerem, Burak falan.
Cihan, hay dur. Cüzdanı unutmuşsun.
Ah Sedefciğim çok sağ ol. Vallahi unutmuşum. Sağ ol.
Çocuklar? Ay yoksa Mete'ye bir şey mi oldu?
<laughs> Yok canım, ne olacak Mete'ye?
Yok yok bir şey olmadı. Biz de onların yanına gidiyorduk zaten. Değil mi arkadaşlar?
Tabii canım.
Evet, onların yanına gidiyorduk.
Heh, tamam bir saniye geliyorum ben o zaman. Dur, dur.
Şey, öğretmenim siz acaba onların nerede olduklarını biliyor musunuz?
Siz bilmiyor musunuz?
Yok, biliyoruz. Tabii biliyoruz canım.
Sinancığım, bunu Mete'ye ver. Hava soğuk, tamam mı? Üşütmesin. Tamam mı çocuğum? Hadi bakayım.
Şuna bak ya. Mete Bey'e bir de sipariş teslim ediyoruz.
Nerede olduğunu bilsek götürürdük de bilmiyoruz.
Acaba diyorum da orman...
Sakın bir daha orman deme.
Nasıl bulacağız bunları ya?
Buldum. Hadi kızım bul bu kokunun sahibini. Ormana gidiyor.
Dedim, ben size dedim.
Hadi koşun, kaybetmeyelim. Hadi koşsanıza.
Ya orman çocukları ne olacak?
Yabani de var.
Ya saçmalamayın. Korkmanın zamanı değil. Elimize koymuş gibi bulacağız onları. Hadi koşun. Arda! Arda neredesin? Arda neredesin? Aa!
Köpek!
Nerede köpek?
İzini kaybettim.
Artık hiçbir canlı aşiyana giremeyecek.
Ben de sandviçlerimi gönül rahatlığıyla unutabilirim.
Bence sen yine de unutma Kerem.
Ne oluyor ya?
Bunun sende ne işi var?
Annen gönderdi. Hayırlı olsun. Yeni sığınak yapmışsınız.
Siz nereden biliyorsunuz?
Bizden gizleyeceğinizi mi zannettiniz? Şimdilik tadını çıkartın. Daha sonra orayı da ele geçireceğiz.
Hı, bulursanız geçirirsiniz. Bulacağız zaten. Ormanda değil mi sığınağınız?
Bu konuda hiçbir yorum yapmayacağız.
Fark etmez. Orayı her türlü bulacağız. Bulduğumuzda da alacağız.
Bu yaptığınızda zorbalık denir.
Hayır, zafer denir. Siz her yerde bize yenilmeye mahkumsunuz. Okçulukta da, oyunlarda da, her yerde.
Hiç de bile. Artık özel hocamız var bizim. Hem de kendisi şampiyon. Öyle kolay kolay yenemezsiniz artık bizi.
Özel hoca mı?
Görürsünüz siz Özel Hoca'yı. Aşiyan'ı bulabilirler mi sizce? Arkadaşlar, işi şansına bırakmak falan yok. Aşiyan'ı savunmak için akılcı bir yöntem bulmamız gerek.
Aklında bir fikir var galiba.
Bu karavanın sahibi kimdi?
Aklından ne geçiyor?
Özel Hoca bulmuşlar.
Doğru söylediklerine malum.
Kerem'in hiç yalan söylediğini gördün mü?
Yine de bizi geçemezler. Yani geçmezler değil mi?
Özel hocadan ders alırlarsa okul arası müsabakaya onlar gidebilir.
Sence buna izin verir miyim Arda?
Ne yapabiliriz ki?
Ülkenin en iyi okçusunu bulacağız.
Sığınak ne olacak?
Onun da sırası gelecek. Ama ilk önce hocayı bulmalıyız. Onları sığınağa alabilir. Ama onlar turnuvaya gitmeyecek.
Sana bir şey soracaktık Mahmut amca.
Sorun bakalım.
Mahmut amca, şu ormanın girişindeki aşiyan var ya.
Aşiyan mı?
Karavanı diyor.
Ha, şu hurdalık. Aşiyan mı onun adı?
Evet, biz ona Aşiyan ismini koyduk.
Ee, ne olmuş ona?
Biz onu sahibinden almak istiyoruz. Siz sahibini tanıyor musunuz?
Sen kimin oğlusun bakayım?
O bizim yeni arkadaşımız Mete.
Mete'nin babası okulun yeni müdürü.
Ha, şu müdürün oğlu sensin demek.
Evet benim. Şimdi bize sahibini söyler misiniz?
Söylerim ama yavrum veremez ki.
Neden?
Adam üç yıl önce rahmetli oldu be yavrum. Nasıl versin karavanı size?
Peki hiç akrabası yok mu?
Yok yavrum yok. Bir yeğeni vardı. Onun da karavandan haberi bile yoktur. Öyle hurda oldu gitti işte.
Yeğeni burada mı yaşıyor?
E burada yaşıyor tabii canım. Sezgin'i tanımıyor musunuz siz?
Hangi Sezgin?
Canım sizin bu okuldaki öğretmen işte. Amcası vardı Kamil. Ölmeden önce biri borcuna karşılık karavanı vermiş buna. Rahmetli karavanımla dünya turuna çıkacağım dedi. Hık dedi gitti.
Bir dakika ya. Şimdi Aşiyan Sezgin Hoca'nın mı?
Evet.